Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde gördüğünüz bahçemdeki yatak limonu. Ee, ve yatak limonunun dallarında sürekli bu şekilde salyangozlar oluyor. Şu anda limonun tam olgunlaşma mevsimi. <clears throat> Bu sene benim e, limonum e, yediveren gibi sürekli çiçek de açmaya başladı. Gördüğünüz gibi e, mahsul hasat zamanı geldi. E, indim bahçeme ve heyecanla topluyorum. Ne kadar güzel insanın böyle dalından kendi meyvesini toplaması. Şu çıkan ses benim çok hoşuma gidiyor. Sizler de seviyor musunuz bilmiyorum. Ee, bu sene mahsul çok güzel. Geçen sene bu kadar çok mahsulüm yoktu. Ee, bir sene oluyor, bir sene olmuyor bunlar genelde. Ee, ben e, mahsul vermesi için özel bir şey yapmıyorum. Sadece yıllardır e, bahçemde ne kadar bitki varsa onları yoluyorum elimle. E, kazmayla ya da kürekle toprak nemlendiği zaman çukur açıyorum ve budadığım ağaç dalları da dahil Allah ne verdiyse hepsini gömüyorum ve üzerini kapatıyorum. Biraz bitki, biraz toprak, biraz bitki, biraz toprak bulunduğu yerde çok güzel bir çürüme yapıyor bu zamanla. Daha sonra da oradan aldığım e, toprakları ağaçların dibine e, doğru serpiştiriyorum. Bazen de e, ağacın dibine yapıyorum aynı işlemi. Çok uzaklara götürmeme gerek yok. Eğer boşluk varsa bu sene burada yapayım diye düşünerekten o şekilde o kısımlara da yapıyorum. Ee, çok güzel verim elde ettim bu sene. Gitgide büyüyor. Ağacımın boyunu merak ediyorsanız bir buçuk mezureden biraz fazla. Benim kadar falan işte. Ben de bir buçuk metre falanım. <laughs> Yani küçüğüz ikimiz de ama ağacım çok verimli maşallah. Allah e, isteyen herkese nasip etsin. Çok güzel. Hiç özel e, bir şey yapmıyorum. Dediğim gibi sevgimi, ilgimi üzerinden eksik etmiyorum. Birazcık buduyorum. E, genelde limon budanmaz derler Ege bölgesinde. Budamazlar ama o zaman da çiti gibi oluyor. İnsan elini uzattığı zaman ağacın dallarına yırtıyor kollarını. Ben genelde buduyorum ağaçlarımı. Daha düzgün hale getirmeye çalışıyorum. Ee, dediğim gibi gübre filan atmıyorum. Suni gübre bahçemde hiçbir zaman olmadı. Hiçbir şekilde alıp kullanmıyorum. Eğer o şekilde verim elde edeceksem zaten olmasın. Dışarıdan alıp buluyorum. Ben bunu keyfe keder e, dikip yetiştirmeyi seviyorum. Hani nasıl olduğunu görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi küçücük yumurta gibiler elimde. Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum. Hayırlı günler, hoşça kalın.